Üşüdük arkadaşlar, üşüdük. Gidelim hemen kahvemizi şurada bir içelim. Şöyle bir oturalım biraz. E arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Adopt Me merkeze geldik arkadaşlar. Sıcak sıcak kahvelerimizi yudumlarken birazdan arkadaşlar buz pateni yapacağız biz. Buz pateni. İyi geliyor arkadaşlar. Sıcak kahve gerçekten iyi. Hava da bayağı soğuk. Götür pratik, götür götür. Ve kahvemizin sonu geldi arkadaşlar. E arkadaşlar sıcak kahvemizi içtik. Ne dersiniz, artık kalkalım mı? Bence kalkalım. Bir an önce gidelim arkadaşlar, buz patenimizi yapalım diyorum. Hadi ısındık bayağı. Kahveler de sıcaktı. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Kahveler güzeldi gerçekten. Evet, dans ediliyormuş arkadaşlar. Süper. Arkadaşlar benim gördüğümü görüyor musunuz? O uçan nedir? Olamaz. Şuraya bakın. Noel babamız geldi. Ha, ha, ha. Sabah olmuş, sabah oldu. Arkadaşlar bugünkü programım çok değişik olacak. Her yere kar yağdığı söyleniyor. Ben dışarı çıkacağım arkadaşlar. Biraz karda gezmeyi düşünüyorum. Acaba nasıl kar yağdı bilmiyorum ama Adopt Me merkeze gidip öğreneceğim arkadaşlar birazdan. Gelin hep beraber izleyelim diyorum. Aa, arkadaşlar buraya toplanmışlar. Arkadaşlar günaydın, nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlarım ne kadar şık şık giyinmişler böyle. Şuraya bakın. Herkes çok güzel giyinmiş. Ne oluyor arkadaşlar bugün? Eğlence falan parti mi var? Herhalde arkadaşlar bir eğlence, bir parti var galiba. Tüm mahalledeki arkadaşlarım neşeli bugün, nedense bilmiyorum. Arkadaşlar ben bugün Adopt Me merkeze gideceğim. Gelmek isteyen var mı benimle? Herkes araçlarını alsın arkadaşlar. Adopt Me merkeze gidiyoruz. Evet, Adopt Me merkeze gidiyoruz. Ben de bir tane araç bulayım kendime. Benimle gelmek isteyen arkadaşlarım varsa atlayabilir arabaya. Buyurun arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Anan nan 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 nan. Gelin arkadaşlar. Trafik sıkıştı galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir müsaade edelim. Geçelim hemen. Adopt Me merkezde neler varmış bir gidip görelim arkadaşlar. Hop, geldik arkadaşlar. Adopt Me merkeze geldik. Şöyle bir inelim. Arkadaşlar Adopt Me merkezde bayağı kar yağmış. Görüyorsunuz hava bembeyaz. Ağaçlar bembeyaz. Tabii asfaltları temizleyen bir ekip var tabii ki arkadaşlar. Kayıp düşmeyelim diye buralara karlar yağmamış.
Arkadaşlar ne yapalım? Bir kahve falan mı içsek acaba? Ben üşümeye başladım. En güzel gidelim bir kahve içelim arkadaşlar. Kahve neredeydi? Aa, kahveci orada. Hadi gidelim arkadaşlar. Burada pek bir şey yok bize göre. Arkadaşlar evet, trafiği tıkamayalım. Şöyle bir çıkalım. Arabamız ters ters gidiyor. Olamaz. Durun bir arkadaşlar, müsaade edin. Ben hemen kahveciye gidiyorum. Gelin gelin kahveye gidelim arkadaşlar. Şurada güzel bir kahve içelim. Sıcak sıcak kahveler. İsteyen sıcak çikolata falan da içebilir arkadaşlar. Burası kahve dünyamız diyelim. Şöyle bir girelim içeri. Oo, harika burası da. Süpermiş arkadaşlar. Nereden alıyorduk kahveyi? Kahve alacağız. Evet, kahveyi buradan alıyorum arkadaşlar. Ben birer tane kahve alalım. Üşüdük arkadaşlar, üşüdük. Gidelim hemen kahvemizi şurada bir içelim. Şöyle bir oturalım biraz. E arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Adopt Me merkeze geldik arkadaşlar. Sıcak sıcak kahvelerimizi yudumlarken birazdan arkadaşlar buz pateni yapacağız biz. Buz pateni. İyi geliyor arkadaşlar. Sıcak kahve gerçekten iyi. Hava da bayağı soğuk. Götür pratik, götür götür. Ve kahvemizin sonu geldi arkadaşlar. E arkadaşlar sıcak kahvemizi içtik. Ne dersiniz, artık kalkalım mı? Bence kalkalım. Bir an önce gidelim arkadaşlar, buz patenimizi yapalım diyorum. Hadi ısındık bayağı. Kahveler de sıcaktı. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Kahveler güzeldi gerçekten. Araçlarımızı zaten buraya park ettik arkadaşlar. Ve görüyor musunuz arkadaşlar, nehrimiz buz tutmuş. Harika görünüyor değil mi arkadaşlar? Süper görünüyor, süper. Şuraya bakın, şuraya. Vay, evet, patenlerimizi taktık şimdi arkadaşlar ayaklarımıza. Ve buz pateni kaymamıza başlıyoruz. Dans edelim arkadaşlar. Hoppa. Harika harika arkadaşlar. Gerçekten harika. Şuraya bakın ya. Süper süper. Arkadaşlar bayağı güzel hava. Fazla soğuk sayılmaz. Hareket halindeyiz sonuçta. Aynı zamanda güzel de bir spor yapıyoruz. Kayın arkadaşlar, kayın. Süpersiniz. Şuraya bakın. Wow. Haydi. Hoppa. Arkadaşlar bayağı eğlenceli kayıyoruz. Süper olmuş burası. Gerçekten nehrimizin donması bu mevsimde çok güzel oluyor burada. Şuraya bakın. Oo. Buz patenine gitmeye ihtiyacımız yok. Nehrimiz buz tuttu ve biz buz pateni kayıyoruz. Acaba dans edebilir miyiz? Bir dans edelim değil mi arkadaşlar? Şöyle ben bir dans topunu alayım. Bir fırlatayım bakayım.
Hadi gidelim arkadaşlar oraya doğru bir bakalım dans oluyor mu? Evet. Kontrol edemiyorum ki. Hoppa, duralım şurada. Evet, dans ediliyormuş arkadaşlar. Süper. Oo. Süper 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 arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Buz pateni dansı böyle yapılır arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar benim gördüğümü görüyor musunuz? O uçan nedir? Olamaz. Şuraya bakın. Noel Babamız geldi. Noel Baba. Arkadaşlar inanamıyorum. Gerçekten Noel Baba geldi. Şaşırıyorum şu anda. Gerçekten şaşırıyorum. Evet, ben geldim, size hediyeler getirdim çocuklar. Çok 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 hediyeler getirdim. Arkadaşlar gerçekten çok sevinçliyiz. Çok sevinçliyiz gerçekten. Noel Babamız gelmiş ve bize hediyeler getirmiş. Noel Baba ne getirdin acaba? Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Sanki rüyadayım. Noel Baba gelmiş bize hediye getirmiş. Noel Baba bize neler getirdin? Çok merak ediyoruz. Hediye falan var mı? Olmaz mı? Hem de çok çok hediyeler getirdim size. Çok çok. Noel Baba şu hediyeleri artık bize dağıtsan çok iyi olur ya. Merak ediyoruz. Meraktan ölüyoruz ya. Arkadaşların ağzı açık kaldı ya. Hadi ver artık. <laughs> Evet arkadaşlar, Noel Babamız hediyeleri dağıtmaya başladığını söylüyor. Biz de heyecanla bize ne hediyeler verecek gerçekten merak ediyoruz. Evet arkadaşlar, Noel Babamız hediyeleri sırayla arkadaşlarımıza dağıtmaya çalışıyor. Gerçekten bayağı kalabalığız arkadaşlar. Noel Baba da yorulmuştur gerçekten. <laughs> Teşekkür ediyorum Noel Baba. Gerçekten güzel bir hediye paketi var. Birazdan açacağız arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlarımız bir ellerine alsınlar bütün paketleri. Teşekkür ediyoruz Noel Babacığım. Teşekkür ediyorum. Güzel bir hediye paketi var arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak birazdan. Herkes açacaktır. Arkadaşlarımızın almasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bütün hediye paketlerimizi aldık. Kardeşlerimizle hemen hemen diyoruz. Gerçekten arkadaşlar çok sevinçliyiz. Hediyelerimizi aldık. Ne dersiniz arkadaşlar, açalım mı artık? Şöyle bir açalım. Noel babamız da gerçekten seviniyor. Bayağı güzel hediyeler dağıttı galiba arkadaşlar. Bir bakalım, bir sallayalım. Evet, sallayın arkadaşlar. Vay, uçan balon çıktı bana. Size ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Arkadaşlarımızda güzel güzel hediyeler çıktı. Görüyorum buradan. Noel Baba gerçekten sana teşekkür ediyoruz. Bizi çok sevindirdin.
Bir şey değil çocuklar, ben de çok sevindim. Daha gitmem gereken yerler var. Daha çok ülkelere gezeceğim. Onun için şu anda hemen sizinle vedalaşmak zorundayım. Hoşça kalın diyorum. Ve arkadaşlar Noel Babamız uçarak gidiyor, evet. Başka ülkelere gidecek, oralara da hediyeler dağıtacak. Teşekkürler Noel Baba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Noel Babamız gitti. Bize güzel güzel hediyeler verdi. Harikaydı değil mi? Gerçekten ben çok mutlu oldum. Yaşasın, yaşasın diyorum. Hadi yine arkadaşlar biraz da parkta zıplayalım. Ne dersiniz? Arkadaşlar Adopt Me'de güzel bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.